Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars, Brawl Stars oynayacağız. Oyunun sesi biraz duyulmasın. Sesim çünkü gidiyor. Evet arkadaşlar, bu benim e, Miraç hesabım. bin altı yüz yedi kupa. Kulübümüze gelebilirsiniz. Ble ble. on dokuz bin altı yüz seksen altı kupa. üç kişi var. Ee, bu, bu normalde benim önceki kulübümde yüz kişi vardı. Orada çok küfür olduğundan dolayı çıktım. Ee, şu an e, Psikopat Deli, Yaren Patron ve Miraç e, var. Benim önceki hesabımı size gösterebilirim. Bir dakika arkadaşlar, geliyorum.
De video çektik de.
Arkadaşlar e, bu arada Yaren Patron yeni bir video, e, yeni e, Yaren Patron'un yeni bir kanalı açtı kendine. E, kanala ben onunla video çektim. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın bu arada. Evet. Başlayalım. Karakterlerimi size tanıtayım. Shelly, Nita, Colt, Bull, Jesse, Brock, El Primo, Barley, Poco, Rosa, Jackie. Arkadaşlar e, Supercell'den bir sıkıntı çıktı. E, ben e, Darley'i almıştım. E, e, videoda video çekemedim o zamanlarda. E, video çektim ama video da silinmiş.
Your best is my worst.
Arkadaşlar e, Darley'i alınca arkadaşlar e, bir sıkıntı çıktı. Bilmiyorum. Darley'i aldım. Kostümünü de aldım. E, ama nedenini bilmiyorum. Bir anda gitti. Evet. Bir maç yapacağım arkadaşlar. E, videonun devamı gelecek ama bugünlük bir maç bir maç yapacağım. Evet. Bir kişiyi bekliyoruz tek. Bir kişi. Bir kişi gelecek arkadaşlar. Onu bekliyoruz. Bu arada Meryem Yaren Şen e, Meryem Yaren Şen kanalına da abone olmayı ve like atmayı unutmayın. M büyük. Evet, Yaren Patron geldi. İşte Yaren Patron'un kanalına abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Let's go.
Evet, e, kendisi şimdi konuşsun.
Time to go to work.
Evet, duydun da sesini. Sesi inşallah gelmiştir. Evet, e, ben e, Rosa ile çoklu oynuyorum.
Weed 'em and reap. Hello, hello, hello.
Savaş topu oynayacağız.
Time to go to work.
Bakayım. Ben şey mi sesi?
Şunu seç.
Ben acaba e, koltuğu mu sesi?
Şunu seçsene.
Zaten ben onu seçtim.
Rosa'yı seç.
Aynen Rosa'yı seçtim de. Shelly ile arasında kaldım ya.
Ya bence Shelly'yi seçeceğiz. Shelly daha iyi.
Aynen. Evet arkadaşlar, Yaren Patron bu arada kalecimiz. <laughs>
Haydi kaleciyim. Oynamayı bilmiyorum çünkü.
Bu arada yine savaş kendisi. E,
Evet lütfen e, Miraç'ta bir video çektik. Gözü kapalı tahmin etme videosu. Onu izlemeyi unutmayın.
evet kanalın adı Meryem Yarançan. Zaten yazınca ilk o çıkıyor.
Ya.
Evet arkadaşlar. Oo, ortalık karıştı arkadaşlar.
Osmaniye, Osmaniye, Osmaniye.
Evet, kalecimiz var mı?
Var var var.
Tamam, tutun. Tamam. Vur bana. Vur.
Ama
Acaba sen orada ne yapıyorsun?
ama orada
<laughs> Yani doğru söylüyorum, sen orada ben bu maçı kaybedersem sıkıntı oluşur ha. Ya ben mahvolurum. Bu maçı kaleci kaleci olsun. Ya nasıl?
hangi gerizekalı oraya açık bıraktı?
Karşı takım kim? Yok ben açık bıraktım.
Hadi tekrar oyna.
Yok bana hemen çıkıyor. Ben ben şeyli seçmeyecektim hata. Şeyi seç. Hesaplaşma.
Okey.
Seç.
Seçtim.
Hesaplaşma.
Ha, hesaplaşmayı seçiyoruz.
Ha. Ama hazırı veriyorum ha.
Ver.
Verdim.
Bım bım bım.
Bunu kaybedersek birinci kabul, ikinci kabul ama kaybedersek.
Ben bu karakterle hiç oynamadım. Ben bu karakterle hiç oynamadım. Ben karakter nasıl?
Evet arkadaşlar iki dakika e, fotoğrafımı gösterecektim. Ay fotoğrafım değil.
Yüzümü.
Aynen gözükmüyor arkadaşlar, yüzümü göstereyim. Ha.
Oğlum direkt direkt
Geldim mi? Geldim.
direkt öldüm.
Aa, aa, aa.
Adam da
Arkadaşlar. Arkadaşlar tabletten oynuyorum. Elim geliyorsa kusura bakmayın. Ee, kameradan dolayı. Biliyorsunuz tablette oynamaktan e, elim kameraya geldiği için bir sıkıntı oluşmakta. Evet. Şöyle özel gücümüzü kullanıp öldürelim.
Ama ben şey
Ben kaçayım ya. Kar...
Merhaba.
Gördünüz arkadaşlar.
Miraç öldü ki.
Aa, hay, ay şarjı da bitti.
Ben yatağın üzerine gidiyorum.
Benim de şarjım bitti.
Geri.
Aa, canım azaldı. Hayır. Arkadaşlar arkadaşlar. Geldin mi?
Geldim ya Miraç biliyorsun oyunda. Ay bu karakter.
Ha, tamam.
Çok güzel bir tane de koydum karakterleri.
Oha. Ee, pardon da. Yaren bak e, sen e, şeyin e, sana çıkan yeni karakter. Tek bir kişi kaldı. Tek bir kişi.
O da arkadaşı falan herhalde.
İşte aynen arkadaşını aldık mı?
Kazandık ki zaten. Yarışmaya gerek yok ki, kazandık.
Gelsene. Ben seni ha gel.
Geliyorum ben.
Tamam tamam.
Bling bling.
Hayır ya. Tam
Aferin Miraç'tan ben
sıkıntı ya. Bitsin ya.
Así me gusta.
Değil mi arkadaşlar ya? Evet arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar biz oynuyoruz. Yani çok iyi oynayamadık. Sonra çok çok oynayınca kendimizi geliştirdik.
Fantastico.
Yani kazanıyoruz ya artık. Ay bugün bana iki tane karakter çıktı arkadaşlar. İlk gelen şu.
Out of my way, jabroni.
Ay şimşek çarpıyor.
Çok kötü gözüküyor.
Bir de şu geldi bana. Siz şu anda görüyorsunuz zaten.
Bir diğerini de göster.
Diğerini gösterdim işte.
Out of my way, jabroni.
Ama ben herhalde favori karakterim bu oldu Miraç.
<laughs>
Dur şunun şeyini yükseltebiliyor muyum?
Yo. Yükselttin tamam. Hadi gel.
Tamam Barbie. Let's go Barbie. Hu ha hu hu ha hu. <laughs>
Arkadaşlar bu arada İstanbul'da e, bayağı kar yağıyor. E, İs- Aynen İstanbul Esenyurt'ta bayağı bir kar yağdı.
Ama şimşek çarpıyor şu anda. Ben çok korkuyorum. Şimşekten korkanlar yorumlara gelir mi? Bilir mi? <laughs> Ben çok korkuyorum.
Ya benim yorumlarım kapalı açılmıyor. E, bana aktif.
Benimkiler de bu ilk videomu attığımda yorumlarım kapalıydı.
Let's go.
Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar videoyu bitirebilirim. Gök gürültüsünden dolayı.
Bismillahirrahmanirrahim. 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 Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah diye diye öldüm. Ölmem diyorum da. Ay yani beni sıkıştırdılar.
Canlandım, ben
Brock got nerfed.
Arkadaşlar bence biz bir videonun sonuna gelelim.
Aferin Miraç. Bence
Ya da yok kazanalım. Sonra videonun sonuna gelelim.
Evet, biz kazanmadan Dur ben
Kötü bir duyguyla bitmesini istemiyorum.
ben şunu alacağım Miraç.
Let's go get him. I'll fix this situation.
Dur hemen hemen hemen. Evet arkadaşlar.
Let's go.
Yaren'i göstereyim arkadaşlar.
Gösterebilirsin.
Gelmek istiyor musun? Gel.
Olur.
Evet arkadaşlar videoda biz ikimiz daha yeni bugün çektik.
İlk videomu bugün attım.
Arkadaşlar muhtemelen yarın atarım videoyu. Yarın e, yarın
Yarın canlı dersleri olduğu için saat akşama da atabilirim.
ya ben oyun bug'a giriyor ya.
Kapatalım Arkadaşlar
Ya dur sen çık.
kaç kupa aldı?
Sen çık. Sen çık.
Çıktım.
Tamam. Arkadaşlar ben bir tek kişi. Yaren beni biliyor, tek kişiyken ben inanılmaz kupa kasıyorum.
Kesin.
Yani bir günde beş yüz kupa kastığım görülmüştür. Arkadaşlar aslında rekorum bin.
Arkadaşlar
Evet başlayalım.
diğer videomda şey çekeceğim. Bir günlük vlog çekeceğim. Sonra da Miraç'ta birbirimizi ne kadar iyi tanıyoruz. Ben kendi kanalımda şey çekeceğim.
Aa.
Miraç orada oynasın <laughs> boş yere.
Aa. Hayır. Arkadaşlar nazar değiyor ya.
Arkadaşlar kimin nazarı değdi? Arkadaşlar tek başına bir kupa kasıyor. Hatta eksi bir kupa kasıyor.
Eksi üç.
<laughs> Çok iyi.
Oha. Çok. Arkadaşlar Yaren'in psikolojisi bozuk.
Tamam Barbie, let's go Barbie.
<laughs> Ne yapıyor?
Kadın el kaldırma. Ben kadın değilim.
El mi kaldırıyor?
Ben Evet bu el kaldırma.
Böyle yapıyor.
Bak ben de el kaldırıyorum.
Ben böyle yapıyorum sadece.
<laughs> Tamam bak ben el kaldırdım şu anda.
Arkadaşlar araba videolarımızı yani bu simülatör otobüs um, umlütümüz de var. Ama arkadaşlar yani durumları biliyorsanız orada para alamam yani. Size yeni otobüsler gösteremeyeceğim.
Ben de farklı oyunlar yüklemeye şey yapıyorum. Böyle Brawl Stars gibi farklı oyunlar yükleyeceğim. Onları da size söylerim videoyu izliyorsanız.
Arkadaşlar Meryem Yaren Şen kanalının adı.
Bakın altta şeylerde var. Neydi? Açıklama kısmında vardı.
Açıklamada yazacağım. Açıklama kısmında büyük.
Çünkü ben bir ünlü olacağım. Fenomen olacağım.
Sevmiyor ama bu sevmiyor. Benim arkadaşlar e, kanallar tarafında benim kanalım, eski kanalım var. E, oradan da görebilirsiniz. Ama o eski dediğim gibi.
Eski babası ve Eymen'in resmi var. Bir de Miraç'ın resmi var.
Aynen arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada benim Miraç'la biz Miraç'la çocukluktan beri arkadaşız. Bunu zaten kendi kanalımda belirttim.
Hmm. Doğru arkadaşlar. Arkadaşlar e, isterseniz Yaren'le benim e, Yaren'in kanalını göstereyim.
Göster kanalım, herkes gör.
Videomu Arkadaşlar normalde e, yani ben bu bin kupayı bir günde kastım. Yaren de gördü. Bin kupa, bu bin kupayı kastım. Ama şimdi siz diyeceksiniz nasıl kastım? Arkadaşlar valla bilmiyorum, nazar mı değdi? Daha az önce iki yüz kupa birden kastım.
Ben ne unuttum biliyor musun? Neyi unuttum? Ben videoyu çektim, montajlamayı unuttum ben.
Neyi? He.
Video çektim, direkt attım, montajlamadım bile. Ama Miraç'a da bir tane montaj uygulaması indireceğim. Bilenler vardı. CapCut mu? Ha, CapCut. Gerçekten güzel şeyler var. Güzel bir şeyler yapıyor.
Çöp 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 çöp.
Mesela şey yapabiliyorsun. Mesela boş yerde şarkı yazabiliyorsun.
Arkadaşlar.
Şarkı ne ya?
Ne şarkısı sen şarkıyla?
Şarkı yazmak. Şarkı söyle yazabiliyorsun. Şarkı yazmak ne ya? Şarkı <laughs> koyabiliyorsun.
Arkadaşlar ben size kanalı bulup. Evet arkadaşlar.
Benim kanalım bu. Kesinlikle abone olun. İki abone olun.
Gözü kapalı bilme oyunu, ben kendimi göstereyim.
Miraç olmazsa olmuyor.
Evet videoyu izleyelim.
Yani Burada Emrah var.
Çok benziyor.
Bu odadan bir şey seçiyoruz bu arada.
Tamam.
En başından izleyelim bence.
Aynen. Evet, benim kanalıma da abone olabilirsiniz. <laughs> Miraç.
Arkadaşlar bakın biz videoyu çekiyoruz, tamam ben işte herkese merhaba falan dedim, başlıyorum dedim.
Aynen arkadaşlar.
Miraç'ı gel çağır dedim. Direkt gelir gelmez diyor ki kanalıma abone olun. <laughs>
Ee, biz burada boşuna mı duruyoruz? Evet arkadaşlar. Meryem gördüğünüz gibi Yaren Şen.
Meryem Şen. Abone olun.
Abone olun ona da, like atın, bildirimlerini de açın, ben unutmuşum.
Aa, bildirim de aç.
Ee, sen çocuklara özel yaptın ya.
Belki senden habersiz bir... Aha, niye?
Ben de babamın ad, yaşına göre kayıtlı olduğu için yapamıyorum.
Aa.
Bildirimleri açamıyorum.
Ben çocuklara özel yaptım. Yani benim videolarımı herkes izleyebilir.
E o zaman herkes yapsaydın.
Aa, yapabiliyor muyuz?
Arkadaş ya altta yazıyor ya herkesler için.
Tek bir hakkımız mı var? Tek bir hakkımız mı var onun için?
Yo da sanırım daha.
Bakın aynı bugün çektik bu arada videoyu.
Arkadaşlar Laz'ı da takip edin. <laughs> Laz, Laz'ı unutmayalım.
Nasıl hiç izlemiyorum. Benim izle- izlediğim videolar Gün Rozain'le falan bu söz değil. Onları izliyorum.
Arkadaşlar iki abonesi var. Daha bugün daha yeni benim sayemde açtı bak.
Hayır, iki abonem yok.
Ben.
Bir tane abonem var. O kim bilmiyorum en baştan beri.
Arkadaşlar eski
Ama sonunda Miraç.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben tepkim varı e, takip ediyorum. Maçları yapıyor. E, hangi takımlı arkadaşlar e, videoyu hangi takımlı olduğunu yazın.
Şarjım bitti.
Şarjım bitiyor. O yüzden e, videoyu sonlandırmak zorundayım. Bay bay. Yarın kanalına abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane gösterip kapatacağım. Bu da benim kanalım. Eski kanalım. Karpan videoları at.
Hadi abone olun. Bay bay. Görüşürüz.
Aynen Meryem Yarışan'a abone olun.